İnşallah alacağız. İnşallah alacağız sizlerin de desteğiyle. E, çünkü Konya'mız artık bilinçlendi. Seçmenimiz bilinçlendi. Gerçekten Konya'ya kim değer katıyor? Kim Konya için çalışıyor? Kulaktan dolma bilgilerle değil. Gerçekten hani internetin vermiş olduğu ya da medyanın gücüyle birlikte e, seçmenimiz araştırıyor. Gazetecilerimiz sürekli araştırmacı bir ruh zaten. Onlar sürekli araştırıp halkımızın, seçmenimizin önüne bunu veriyorlar. O anlamda e, bilinçli bir seçmenle karşı karşıyayız. E, ben de Konya'da bir değer olduğumu düşünüyorum artık. Yani bu e, takdirden, sizlerin takdiriyle oluştu tabii. Konya'mızda güzel bir şeyler başardık. on altı yıldır yüksek teknoloji üretiyoruz. Yüzlerce insana iş sahası açtık. Birçok kurumumuzu kurumsallaştırdık, markalaştırdık. Türkiye'de seksen bir ilde tanıttık. Yani bugün Konya dediğiniz zaman birkaç marka söyleyin deseniz mutlaka AKINSOFT içinde geçecektir. Türkiye'de on iki, Türkiye'den on iki ülkeye ihracat gerçekleştiriyoruz yazılımlarımızı. Buradaki mühendislerimizin, programcı arkadaşlarımızın yazdığı yazılımlardır ki e, buranın değerini tanıtıyoruz, Konya'mızı tanıtıyoruz. Dolayısıyla e, halkın aslında takdirini aldık. Biz bir şeyler yapacağız diyerek çıkmadık. Yaptık. Eğer bu yaptıklarımızı beğendiyseniz, bugüne kadar <laughs> yaptıklarımızı beğendiyseniz bize sadece yapın. Yani onaylayın, tamam deyin.
Mühürü basın biz o kadar.
Mühürü basın, inşallah bundan sonraki projelerimiz daha büyük. Sadece bir kurumla bir kenti bir yere götürmek çok zor.
Ama abi siyaset şeye benzemez ya.
Ama
Yani hani bir iş yeri yönetmeye veya ne bileyim çok siyaset çok yönlü, çok farklı bir şey.
çok farklı. Canım, çok farklı. Çok farklı. Ben de e, onu birçok arkadaşımdan da duydum. E, çevremizde, yakın çevremden de duydum. Kendim de yorumladım. İ- İlk önce biraz temkinli davrandık tabii. Ya siyaset dediler işte, başarılı bir iş adamı olabilirsin, başarılı bir bilim adamı olabilirsin, güzel bilimini icra ediyorsun. Girme siyasete işte, bozar seni, bozulursun. Orada rahat edemezsin gibi şeylerle aldım. Ama şimdi girdikten sonra ki farkına vardım ki ben on altı senedir bu işi zaten yapıyormuşum. Ben hep bu işin siyasetini yaptım zaten. Türkiye'de teknolojik yapı olmalıdır, teknolojik altyapı getirilmelidir. Kurumlarımız mutlak marka değerine önem vermelidir, markalaşmalıdır. Yeni iş sahaları açılmalıdır, verim artırılmalıdır. Ben bunları her zaman söylüyordum. E şimdi de farklı bir şey söylemiyorum yani.
Niye parti seçmedik? Niye parti seçmedik?
Bu cümleleri bir partiden duymak çok zor.